Beşinci sınıf Türkçe dersi ünlü düşmesiyle ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Ünlü düşmesine hece düşmesi de diyebilirim. Onu da zaten birazdan göstereceğim. Örnek vermiş burada. Aşağıdaki cümlelerde vakit ve oğul sözcüklerinin yazılışına dikkat edelim. Vakti iyi değerlendirmeliyiz diyor. Diğerinde de komşumuzun oğlu askere gitti. Şimdi bakın. Ünlü düşmesinde senin yapman gereken kelimenin orijinalini bilmek. Oğul kelimesidir. Vakti değildir bu. Vakittir. Şimdi vakit kelimesini ben şöyle yazdım. Bu kelimenin orijinali kendisi kök halinde bu şekilde okunur. Tek başına yazacaksın. Herhangi bir ek almadan bu şekilde yazman gerekiyor. Ben buna bir ünlü harf getiriyorum. Okunuşuna bakıyorum. Vakitimiz az kaldı diyebilir misin? Hayır. Vaktimiz az kaldı değil mi? Vakiti oldu sana vakti. Vakti diyor, iyi değerlendirmeli. Zaman olarak söylemiş burada. Vakti kelimesini de yazdım. Dikkat edelim. Birincisinde K ve T arasındaki İ ünlüsü varken ikincisine geçiyorum. K ve T arasındaki İ'nin aşağı doğru düştüğünü görüyorum. Şimdi ses olaylarında ses düşmesi var, ünlü düşmesi var. Ünsüz düşmesi var, ünsüz türemesi var, ünlü türemesi var. Şimdi burada kaybolduğu zaman ben düşme diyeceğim. Mesela K ve T arasındaki İ harfi gitmiş, kaybolmuş, uçmuş. Dolayısıyla bu gitmiş değil mi? Ben buna düşmesi diyeceğim. Düşme olayını kullanacağım. Düşen nedir? İ harfi. Peki İ nedir? Sesli bir harftir, ünlü bir harftir. O zaman ben buna ünlü düşmesi diyebilirim. Şunu da açıklayacağımı söyledim. İşte hece düşmesi nasıl oluyor? Ona da hemen bakalım. Vakit kelimesini yazdım ve ben buna bir i harfini getirdim. Hemen hecelerini ayıralım. Vakiti. Kaç tane hece var? Üç tane hece var. Peki i harfi düştükten sonra yazıyorum. Vakti dedim değil mi? Buna hemen bakıyorum. Vakti. Kaç tane hecemiz var? İki hece. Nerede gitti bir hece değil mi? Bir hecemiz nerede? Üç hece vardı. Gelenle birlikte üç tane hece var. Üç tane ünlü harf var bir kere. Üç hece olması lazım. Ama diğerine geldiğim zaman baktım iki tane hece var. Ondan dolayı biz buna ünlü düştüğü için ünlü düşmesi diyebiliriz. Hece kaybına uğradığı için hece düşmesi de söyleyebilirim. Aynısını oğul kelimesinde de bulabilirim. Oğul kelimesini aynen yazdım. Oğlum buraya gelsin. Oğlum buraya gelsin demezsin. Oğlum buraya gelsin dersin. Yani e, O harfini yumuşak G yazdıktan sonra oğlu dersin değil mi? Yumuşak G ve L arasındaki U'nun burada da yine bir önceki vakti kelimesinde de olduğu gibi düştüğünü görüyorum.
İkinci hecesinde I, I, U, Ü ünlülerinden biri bulunan iki heceli bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında bu sözcüklerin ikinci hecesindeki ünlü düşer. Biz bu olaya ünlü düşmesi ya da hece düşmesi diyebiliriz. Kelimenin kökünü iyi bilmekte fayda var dedik ünlü düşmesinde. Beyin kelimesi İ harfi gelmiş. Beyini demezsin, beyni dersin. Hani Y ve N arasındaki İ harfi düşmüş. İşte sana hece düşmesi ya da ünlü düşmesi. Nabız kelimesinde I harfi gelmiş. İşte öğretmenim buradaki buraya geçmiş değil. Buradaki kayboluyor. Harfler arasında bir yer değiştirme olmaz. Çünkü o şekilde gelen yorumlar da var. Nabızı diyemezsin, nabzı dersin. B ve Z arasındaki I'nın düştüğünü görelim. Alın, kaşların üstünde bulunan, kafada bulunan bir bölge. Alın, alınım terledi mi dersin, alnım terledi mi dersin? Veya ben bunu alınımın teriyle kazandım mı dersin, alnımın teriyle mi kazandım dersin. Bunları e, soru olarak karşınıza geldiğinizde, geldiğinde e, sesli olarak okuyun. Oradan da zaten çıkartabilirsiniz. Alnı derken L ve N arasındaki I harfinin düştüğünü görüyorum. Devir senin devrin. Devir tek başına kullanınca devir oluyor. Ama İ harfini ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Devir senin devrin dedim mesela, değil mi? V ve R arasındaki maalesef gelen ünlü harfle birlikte V ve R arasındaki İ harfinin düştüğünü görüyorum. Birleşik sözcüklerin bazıları hece düşmesi yoluyla oluşmuştur diyor. Kaynım var. Kaynım derken bile orada e, düşme var. Kaynımın annesi. İkisini birleştirdik. Kayın ana, kaynana oldu değil mi? Y ve N arasındaki I'nın düştüğünü görüyorum. Veya niçin kelimesi. Niçin kelimesi birleşik bir kelimedir. Aslında o ne içindir sevgili öğrenciler. Ne için? Birinci kelimem ne? İkinci kelimem için. Nerede buradaki E harfi? Düşmüş. Öğrencilerin karıştırdığı bir sorularda da çıkar. Zor olarak çıkar hatta. Sarardı. Sararmak. Diyorum ki sararmak kelimesinin kökü nedir? Şimdi yapraklar sararır değil mi? Sar diyor bana. Sarmak. Ya sarmakla sararmak arasında ben bir anlam ilişkisi göremedim. Öğretmenim o zaman sarar diyor. Şimdi sarar ama orada bir kelime kökü var. Oradaki kelime kökü nedir biliyor musunuz? Sarıdır. Sarı olmak. Yapraklar sarı olunca sen ona sarardı ifadesini kullanırsın. Veya senin e, benzin sarardı derler mesela. Sen sarı olursun ki Benzin sarardı ifadesini kullanacak. Burada kelimenin kökü sarıdır. R harfinden sonraki maalesef I'nın da düştüğünü görüyoruz. Hangi cümlede ünlü düşmesine uğramış bir sözcük yoktur diyor. Çocuğun ağzı yara olmuş. Bakın ne dedik? Burada kelimenin orijinalini bilmekte fayda var. Ağzı diye değildir o. Ağızdır değil mi? Ağız olarak yazdım. Arkadaşımın karnı ağrıyor. Karın bölgesi. Onu da yazdım. Bu resmi beğenmedim. Kelimenin orijinalinde resim var. Gönül bize geldi. Ağızda yumuşak G ve Z arasındaki I nerede? Karın derken R ve N arasındaki I harfi nerede? E, resim derken S ve M arasındaki I nerede? A, B, C'de var. Aslında gönül kelimesinde de e, ünlü düşmesi olur ama e, burada bir tane şey getirmen gerekiyor. E, ünlü harfi getirmen gerekiyor. Gönlüm derken mesela orada da var ama burada maalesef yok. Doğru cevabım D seçeneği.